Arkadaşlar yolda inek sürüsüne rastladık. İnek üstümüze doğru geliyor. Pars hayır. Hayır. Pars hayır. Hayır hayır hayır. İnek gider misin? Pars hayır. Ya. Ya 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 ya. Git. Pars yapma. Ya. Ya hayır. Pars hayır. Ya çok korkunç. Kaç kaç Pars. Arkadaşlar Pars'ına tepki verecekten ziyade inek Pars'ına tepki verdi videosu oldu. Bildiğin peşimize düştü. Ay çok korktum. Ay çok korktum. Pars bırak. Ay Pars. Bakın şurada bir tane daha tatlı inek var. Ya sen ne kadar kötü bir inekmişsin öyle. Bak bu ne güzel. Bakışıyorlar sadece. Aklımız çıktı. Pars hayır. Pars ineklere gidemezsin. Hayır. Bu da gidiyor ineğin yanına. Bildiğin peşine düştü ya. Gel oğlum. Bak bu seninle arkadaş olmak istiyor galiba. Gel buna bakalım. Bak bu çok tatlıymış. Ya sen çok tatlı bir ineksin. Maşallah sana. Pars'cığım inekle göz göze geldi arkadaşlar. Çok tatlı bir inek. Çok yaklaşma oğlum. Bakışıyorlar sadece. Tamam Pars'cığım çok yaklaşma. Bu inek efendi çıktı. Az önceki inek. Şu var ya, şu bize saldırdı. Aferin sana. Aferin sana güzel kız. Hadi oğlum. Hadi gidelim. Pars, Pars, Pars. Pars, Pars, Pars. Kaç. Gelme ya. Üstümüze gelmeyin. Biz korkuyoruz. Git, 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 git. Git, git, git. Pars hayır. Pars hayır. Üzerimize inek geliyor arkadaşlar ya. Gel buraya gel. Başımızı belaya sokma. Ay aklım çıktı Pars. Pars hayır. Pars hayır. Pars hayır. Niye üzerimize geliyorsunuz ya? Pars'ı korkutuyorlar. Ya diğer arkadaki de geliyor. Pars, Pars. Pars kaçalım. Pars bana dolandın. Dur nasıl kaçacağız? Nasıl kaçacağız? Köpeğimden uzak durun.